Sevgili dostlar merhaba. Yine başka bir videoyla karşınızdayım. Şu anda yine Bilecik GÖLPAZARI KARAAĞAÇ Mahallesi'ndeyim. Dün başka bir video paylaşmıştım. Bugün ikinci videomuzu paylaşmak üzereyim. Arazimiz 985 metrekare alan 27 metre yola cephesi vardır. Şu soldaki görmüş olduğunuz ağaçtan başlar sınırımız. Arazimize bu arada araçla girebiliyor çok rahatlıkla gördüğünüz gibi. Şu şekilde devam edelim isterseniz. Dünkü videomuzda bahsettiğimiz gibi Gölpazarı'ndan İstanbul'a 200 kilometre mesafedeyiz. Aynı zamanda günde bir sefere mahsus olmak üzere araç seferleri vardır. Harem'den Gölpazarı'na direkt. Devam ediyoruz. Evet dostlar, sınırımız şu sağ taraftaki vişne ağacına kadar gelmektedir. Karşıki tarlamız tamamen aracın olduğu kısma kadar devam eder. Hatta arka tarafına doğru da devam ediyor. Gördüğünüz gibi arazimiz direkt yola cephe olmak üzeredir. Hiçbir şekilde yola terki filan bir şerhi beyanında bir problem yok. Yine müstakil arazimizdir. Hissedarı filan hiçbir şekilde yoktur. Videoda gördüğünüz gibi arazimiz çok işlek bir cadde üzerine kuruludur. Arazimiz şu arada BİLECİK GÖLPAZARI Taraklı yolu üzerindedir. Vezirhan beldesine 10 kilometre mesafede, Gölpazarı ilçe merkezine yine 10 kilometre mesafededir. Dünkü videomuzda hemen hemen benzer bir arazi. BİLECİK GÖLPAZARI şu anda arazi bakımından çok değerleniyor ve sürekli değer kazanan bir yer. Fiyatlar da Türkiye şartlarına göre bayağı bir ekonomik olarak bahsetmekteyiz. Arazimizin sınırı aynı şekilde şu kısımdan başlamaktadır. Şu ağaçların olduğu yerler sınır olarak alıp önüme doğru gitmektedir. Aşağı yukarı buradan 27 metre daha derinlik mevcuttur efendim. Şu görmüş olduğunuz aracın girmiş olduğu yol da yine arazimizin kendisine aittir.
İsterseniz tiny house ve konteyner tarzı yapı koyabilirsiniz. Etrafını çevirebilirsiniz. Yeni alıcısına şimdiden hayırlı olsun diler. Gölpazarı'nda tekrardan buluşmak üzere. İyi günler dilerim.